Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Uzun süredir oynamıyorduk. Bir kere oynayalım dedim. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Başlıyoruz. Crewmate olduk ya. Üf. Normal crewmate şu an. Ne? Üf, arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Ben 2 saniyede geçeyim şurayı. Bekleyin. Heh, geldim arkadaşlar. Şimdi şu görevleri yapalım şöyle. Lan ya. Heh. Şuradaki görevimizi de yapalım arkadaşlar. Ben bir şüphelendim sarıdan şüphelendim sanki arkadaşlar. Yok, o da görev yapıyormuş. Taratalım kendimizi şurada. Güzel. Son anda yaptım. Neyse bu da burasını geçmeyeyim bari en azından. İngilizce konuşuyorlar ki arkadaşlar, hiç anlamıyorum. Zaten Discord'dan da konuşamıyoruz. Kim olduklarını bilmediğim için.
Pardon arkadaşlar, arada sırada öksürüyorum da. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eren buradan selamlar bu arada. Sen şu an izliyorsan, yani büyük ihtimalle izliyorsundur. Kanka WhatsApp'tan attığım videoyu izlemen lazım. Haberin olsun. Neyse devam edelim arkadaşlar. Eren'e de seslendim buradan. Skip verelim ya. Öf. Bu ikisi neden skip vermiyor? Heh, sonunda be. Allah'ım ya. Bir an vermeyecekler sandım. Bir imposter var şu an oyunda. Birisini attık galiba. Şuraya çek. Hayır. Oh shit. Oh shit. Bir dakika lan. İki. Son anda fark ettim biliyor musun? Oha. İkisi de aynıydı çünkü. İkisi de aynı olması pek normal bir şey değildi. Ve o sarı mal mı? Orada bekliyordum mal gibi. Galiba o da yardım ediyor onlara. Üf, haksızlık ama bu.
Öf, öf. Yeşil değil, ondan eminim. Çünkü iki tane yeşil vardı. Birisinden birisi dönüşmüş yeşil. Yeşil suçluyor. Yeşil atıyorlar bak. Acaba o mu? Bilmiyorum. O da olabilir. Olamaz ki. Zaten iki tane yeşil vardı gözümün önünde çünkü. Şu pratik ne işe yarıyor ya? Neyse. Bu arada arkadaşlar bunu seri olarak çekeceğim. Among Us videosunu. Belki arada sırada Eren falan da katılır diyeceğim de. Gerçi. Yani. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şu el bitsin gerçekten, yemin ediyorum. Başka bir şey istemiyorum ya. Ne saçma sapan bir el. Arkadaşlar yeni özellikler gelmiş galiba Among Us'a, ben bilmiyordum. Şu hayalet olduğumuzda Pro Cat ne işe yarıyor? Bir yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Ha, çiçek üzülmüş bir yoldaşı öldü diye. Aga be. <laughs> Ha, galiba birkaç saniyeliğine koruyor. Pek anlamış değilim.
Kim ya? Hangisi? Bir dakika. Pembe. Şerefsiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Katil meğersem pembeymiş. Tek başınaydı. Yani koca ekibi pert etti yemin ediyorum. Neyse. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de yorum yazarsanız. Görüşmek üzere. Bay bay.